E, merhabalar, bugün size bebeklerde, özellikle yeni doğan bebeklerdeki biraz rutinden bahsetmek istiyorum, uyku rutininden. E, bebeklerimiz yeni doğduğu zaman yaklaşık on altı on sekiz saat uyurlar ve bu on altı on sekiz saat uykularının aralarında da yarım saat ayakta kalır, dayanamaz tekrar uyurlar. Şimdi bir bu süreçte bizim yapacağımız birkaç tane önemli nokta var. Bir tanesi, doğduğu birinci gün itibariyle bebeklerinize yarım kundak yapın. Çünkü kundak bebeği kendi anne karnındaymış gibi sıkışmış ve güvende hissedecektir ve daha uzun uyuyacaktır. Ayrıca bebeklerde Moro refleksi var. Böyle kendini sıçratır. Kundak yaptığınızda bebeklerin kollarını sabitlediğiniz için hem güvenli hem de kendini sıçratarak uyandırmayacaktır. İkincisi, bebeklere gece ve gündüz kavramını öğretin. Bu neden önemli? Çünkü anne karnında tam ters yaşıyorlar. Biz hareket ettikçe sallandığı için içeride uyuyor. Biz durduğumuzda sallanma durduğu için de uyanıyor. Şimdi biz dünyaya geldiğinde ne yapacağız? İki gündüz uykusu arasında e, mutlaka bir aktivite yapacağız bebeğimize. Şarkı söyleyeceğiz, oyun oynayacağız, camdan bakacağız, gerekiyorsa dışarı çıkaracağız. Gündüzleri uyuturken loş bir ortam yapacağız ama evin sesi çok önemli değil. Ama gece saat sekizde gece uykusunu yatacağız. Odasına mutlaka gidiyoruz, kapı, camları kapatıyoruz, kapkaranlık bir ortam yapıyoruz ve bütün gece artık odadan çıkmadan karanlıkta emzirip ve uyutmaya devam ediyoruz. Ve böylelikle çocuğa şunu öğretiyoruz. Bakın, gündüz hareket var, daha kısa uyuyabilirsin ama gece artık sekizden sonra sabaha kadar deliksiz uyumayı öğrenmen lazım. Bu mesajı verdiğimizde bebek buna çok güzel tepki verip yavaş yavaş gece uykularını daha uzun ve aralıksız bir şekilde yapmayı öğrenecektir. <clears throat> Bunun dışında da bol bol ten teması yapmayı unutmayın. Gece ve gündüz uykuları birbirine karışabilir. Bazen uzun, bazen kısa uyuyabilir. Bunun olması çok normal. kırk güne kadar rutin beklemiyoruz. Ama bu süreçte dikkat edeceğiniz en önemli şey, yeni doğan sarılık riski atlatana kadar gündüzleri iki iki buçuk saatte bir, gece en fazla üçüncü saatte uyandırıyor olmak ve emziriyor olmaktır. Bunlara dikkat ettiğinizde bebeğinizin uykularında ve rutinlerinde hafif hafif düzenler olmaya başladığını göreceksiniz.